Kışkırtmaya benzemedi ki. Birbirini...
Ah! Ah! <laughs> Korkuya bak. Allah.
Baba ne oluyor?
Allah'ın kitabını seversen bırak.
Fıs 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 fıs. Gel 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 gel. <laughs> Tamam, rahatız. Anne ne bulduğuma inanamayacaksın.
Kızım ne yaptın yine?
<laughs> Ne bulduğuma inanamayacaksınız arkadaşlar.
E tamam, babanın çantası.
Ama bu çantada öyle şeyler var ki aşağıda kargaşa, savaş, 3. Dünya Savaşı'nı çıkartacağım aşağıda. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ki babam bana kışkırtma yapmıştı ve benim de öcümü almam gerekiyordu. O gün bugün. Beklenen kışkırtma günü bugün arkadaşlar. Şimdi hemen izleyin bak.
Bir nefes al başta, bir nefes al. Beni de paniklettin.
İyiyim iyiyim. Şimdi arkadaşlar size ne bulduğumu anlatacağım. Şimdi çok normal bir çanta gibi gözüküyor değil mi? Bakın. Burada bir tane termosu var vesaire. Burada kıyafetleri falan filan var. Ama benim ihtiyacım olan şey bunlar değil. Elim ayağım titriyor var ya. Şöyle şöyle koyayım. Bir tane biber gazı. Bakın. Şuna bak.
Yapma. Bakayım.
Küçük gözüktüğüne var ya. <laughs> Bak var yüzünü bir sıksan babamın. Böyle ya kıpkırmızı görecek etrafı. Benim gözlerinde savaş olacak. Çok heyecanlıyım, gördüğünüz gibi çok da güzel giyindim bugün babama kışkırtma yapacağım için. Videoda çok güzel beğeni, yorumlar bekliyorum arkadaşlar. Hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Şu an çok büyük bir riske giriyorum. Bunu babamın üzerinde deneyeceğim. Şöyle koyuyorum. Bu gördüğünüz şey şimdi arkadaşlar açıyorum. O kadar heyecanlıyım ki anlatamam size yani. Babamın o korkmalarını görmek için can atıyorum. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şöyle bir saniye şu alttan bunun düğmesini açmam lazım. Şimdi arkadaşlar korkmayın, bir ses çıkacak. <laughs> Güç ben de artık var ya, o kadar heyecanlıyım ki. Şimdi arkadaşlar korkmayın, bir daha yapıyorum. Böyle babama yaklaşacağım, diyeceğim sen bana mı yaptın? Yapacağım onu böyle. <laughs> Sen korkma. Şimdi arkadaşlar bunu şöyle kapatıyorum, bir kere daha deneyeyim. Ben kendim çarpılmayayım. İlk önce babamı çarpayım da sonra ben çarpılırsam çarpılırım zaten. Şöyle arkadaşlar bunları içine koyuyorum. Şimdi babam aşağıda. Hiçbir şeyden haberi yok. Oturup televizyon izliyor, telefonuna bakıyor. Şimdi aşağı ineceğim ve mükemmel şakamız başlıyor. Hadi benimle gelin.
Hadi gidelim.
Baba! Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Bak bir şey söyleyeceğim. Direkt telefon. Benim çantamda ne işi var kızım?
Baba yukarıdaymış, sen bir sakin ol.
Yemin ederim kışkırtma var ya.
Ya ben bunu yukarıda gördüm.
Allah canımı alsın. Çantayla dokunma kızım. Benim eşyalarım var kızım içinde.
Baba tamam bir şey olmaz, ben yukarıda bunu gördüm.
Kızım eşyalarım var içinde.
<laughs> Tamam dur.
Melike dur, tehlikeli şeyler.
Ya sana bir sürprizim var belki. Ben doğum günü hediyesi yapacağım.
Çantanda ne işi var kızım?
Ya dur göstereceğim.
Çamaşırlarımın olduğu yerde hediye ne olacak?
Şimdi baba ben böyle bir
Sakin ol.
Ayla bak bir şey söyleyeceğim.
şey.
Tamam ama sakın kötü bir şey yapmasın ha.
Hayır canım, saçmalama.
Ya bak ben bunu...
Kızım Allah'ın kitabını seversen yemin ederim.
Şimdi ben bunu sıksam.
Hayır Melike.
Bak baba.
Melike. Kızım, kızım Melike saçmalama.
Ya bak. <laughs> Ne oluyor? <laughs> Fıs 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 fıs.
Allah'ın kitabını seversen bırak. Melike.
Dur bir şey daha buldum ben burada.
Bak o hakikaten çok tehlikeli.
Sakın.
Melike çok tehlikeli. Hakikaten çok tehlikeli bak.
Sakın.
Kızım hakikaten tehlikeli. Kızım hakikaten tehlikeli.
Gelme.
Kızım yavrum tehlikeli, çarpılırsın.
Sakın.
Kız tehlikeli. Bak lan. Aklını yüzü tehlikeli diyorum sana.
Hayır. Ne demek tehlikeli?
Melike. Kızım tehlikeli.
Ne oluyoruz? Sakın.
Melike.
Otur, otur oraya. Otur.
Kızım.
Bak tehdit ediyorum.
Melike bak.
Otur.
Tek Melike bak. Vallahi psikolojik olarak şu an etkileniyorum, bunu fırlatırım ha.
Bir saniye, bir saniye.
İsteklerin varsa söyle bu arada.
Şimdi elimi öpeceksin.
Baban olarak elini öpeceğim. Kızım olarak öperim.
<laughs> Kızım olarak.
Hadi.
<laughs> Şimdi bana yaptın.
Melike hakikaten tehlikeli. Bak bunun şakası olmaz.
Hayır bir saniye.
Bak şimdi şaka farklı bir şeydir ama tehlike farklı bir şey. Kızım.
Beni sinirlendirme.
Melike iyi misin?
<laughs> Biraz galiba gaza geldim.
Ya sen ne kadar dolduruşa getirmişler. Şaka yap şaka yap dediler de. Kızım.
<laughs> Tamam.
Değer değer yavrum değer.
Şimdi ellerini yukarı.
O bayıltıyor 30 bin volt mu? 10 bin volt var onda.
Ellerini yukarı kaldır.
Ben senin yerinde olsam öbür elime de gaz alırım.
Aa doğru. Doğru.
Yavrum bak anlatamıyorum galiba. Bu tehlikeli bir şey. <laughs> Kızım tehlikeli diyorum size.
<laughs> Şimdi sen ellerini kaldır.
Elini ucuna getirme bak.
Bak ellerini kaldır.
Kızım ben çarpılmaktan korkmuyorum.
Tam ellerini kaldır.
Sen çarpılacaksın.
Ellerini kaldır.
Sen çarpılacaksın diye korkuyorum.
Sana yaptığım kışkırtma için özür dilerim.
<laughs> Tamam Melike. <laughs> Melike yapma. Tamam sen özür dilerim. Her şey için özür diliyorum arkadaşlar. Hepinizden Melike'den özür diliyorum şu anda.
Tamam. Bir daha da sana yapmayacağım.
Ay ter bastı.
Arkadaşlara da özür diliyorum ben.
Neden?
Bir daha sana kışkırtma yapmayacağım.
Tamam topyekun kim varsa özür diliyorum. Hadi. Ah! Bak sesim soluğum kesiliyor. Bak yapma şunu. Melike kızım. O ver.
<laughs> Hayır.
Bırak şunu ver. Hayır. Versene kızım. Kızım Allah.
Baba geliyor.
Kız ya.
Baba geliyor, geliyor.
Kız bir elin ama kız. Hadi hadi.
Hayır.
Hadi bas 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 bas.
Hayır.
Hadi bas.
Hayır.
Kaç kaç.
Ay çarptı. Yemin ederim Allah. Aç aç.
Ay Serkan bir dakika böceğe bak.
Of o ne lan?
Korktum.
Böcek değil misafirliğe gelmiş sanki.
Ay uçtu.
Tamam.
Uçtu Serkan.
Tamam uçsun, yapacak bir şey yok.
Şimdi geç oraya.
Kızım.
Geç oraya. <laughs>
Ah.
Çıldıracağım. Hayır oturmuyorsun. Ayağa kalk.
Çekemez bu yaşta.
Hadi hadi.
Melike.
Seçim.
Ondan sonra bırakacak mısın, söz mü?
Evet.
Bir.
Evet.
Ay ay ay.
<laughs> Bir daha, bir daha.
Yaparsan olmaz Melike, bak korkutuyorsun adamı.
Tamam, hayır 5 yap, bak 5 yapacaksın hadi. Sadece 5 istiyorum bu kadar.
Gir.
Kızım.
<laughs>
Yürü git, tamam, yaptım ben. Yaptım, kabul ediyorum.
Hayır. 2 oldu.
Söz verdim, bırak.
Ambulans çağıralım mı?
Bırakayım mı anne sence?
Hayır, benim de bir isteğim var.
Bırakayım mı?
Gel gel Melike gel.
Sen
Sakın uzak dur benden.
Tehlikeli şeyler, tamam.
Tamam.
Söz verdim, bırak. Söz verdim bak. Söz verdi arkadaşlar.
Evet, söz verdin.
İyi tamam, kapadım.
Şimdi.
Hayır.
Şimdi.
Ya baba şaka yaptım ben. Hayır. Hayır. Anne yardım et.
Şimdi.
Anne yardım et.
Gel gel. Çok çok güzel yere sıkıştırdın.
Anne yardım et. Anne yardım et.
<laughs> Korkuya bak. Gel gel. Yaklaş.
Sen de jimri olan.
Ya kulağımda hissediyorum.
Yaklaş yaklaş.
Bak yemin ediyorum öcümü daha kötü alırım senden.
Bak beni çıldırtmayın.
Ayla ortalığı var ya.
Bak. Bir sıkayım şöyle açı.
3 gün eve giremeyiz.
Kaç.
<laughs> Yemin ediyorum vallahi var. Kalçalar yetiş. <laughs>
Tamam hadi tehlike.
Ama sen de ona bir şınav çektirsene.
Çek sen şunu atayım.
Hayır. Ben şınav çekerim bu arada.
Çek.
Bak bak iyi izle.
Her bir sırtta bir kere.
Wow. Bu kışkırtmaya benzemedi ki. Birbirini...
Ah! Ah! Ah!
Ay ay
Ah!
İyi misin?
Yemin et.
Ay. Ah.
<laughs> Baba şaka yapıyorsun. Şaka yapıyorsun.
Kapat şu kamerayı bir dakika. Ah.
Hangi ara oldu ben onu anlamadım.
Sanki bacağım kasıldı gibi. Ama bu tehlikeli. Sabahtan beri söylüyorum. Kendi kendime yaptım ama.
Ya vallahi özür dilerim. Ben nereden bileyim de sen kendi kendine yaptın yani.
Ben tam otururken o anda düğmeye bastım. Tam böyle otururken korkma. Tam otururken şöyle yaptım yani yanlışlıkla. Bu da çok canıma yaktı.
Baya böyle yakıyor, uyuşturuyor mu?
Ya böyle bir kasıldım ama orası sızlıyor, yanıyor sanki böyle biber gibi.
Ay öp babanı garibim ne hale geldi.
Ya özür dilerim gerçekten. Ama ya baba yapma ya.
He? Ya yapma ya. Alıp sen getiriyorsun, baba yapma ya.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşlar suçlu o değil mi?
Kendisi yapmadı mı?
Dur canı, hastaneye gitmek ister misin?
Yok ama bacağımda bir yani bir şeylik yok yani, böyle bir morluk yok. Hani size gösteremiyorum <laughs> arkadaşlar ama şey yani hakikaten bayağı bir.
İyisin iyisin, bir şey yok.
Evet hadi tehlikeli bu. Arkadaşlar böyle şeylerle oynamayın. Bunu gerçekten çadırda kendi başıma kamp yapmaya gidiyorum bazen. O zaman kullanıyorum ben bunu. Gece tek kalıyorum çünkü. Tek başıma kamp yapmayı çok seviyorum.
Hı-hı.
Aynı zamanda dışarıda oturduğumuzda ailece yanımızda koyuyorum. Benim başka güvenlik şeylerim de var. Onları size burada göstermiyorum ama. Bunlar da hızlı pratik. Öyle söyleyeyim.
Ya da hayvanları korkutabilmek için falan bazen gitmiyorlar.
Evet, insan, hayvan ne fark ederse sana zarar vereceğini, yanlış olan bir şey olduğunu düşündüğünde kullanabileceğim bir şey.
Aynen.
Var ya kıpkırmızı, o kadar bir mücadele ettiniz ki şu odanın içinde.
Evet hadi kapat. Ama bunun öcü biliyorsun nasıl olacak. Sen havuzdayken buna basacağım ben.
Aa, mıy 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 mıy. <laughs> Hayır hayır. Bari bir şey yapayım baba, bari bir şey yapayım. Görüşürüz diyeyim.
Yok yok, görüşme.
Arkadaşlar görüşürüz.
Görüşme. Görüşme. Görüşme.